Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Sizlere bu videomda konservatuar, güzel sanatlar ve müzik öğretmenliğine giriş sınavları için ezgi tekrarı paylaşıyor olacağım. Hadi hemen hazırsan başlayalım o zaman. Arkadaşlar bildiğiniz üzere üniversiteler kılavuzlarını yavaş yavaş yayınlıyor. Lütfen girmek istediğiniz üniversitenin bölümünün ilgili internet sitesini sık sık takip edin. Çünkü oradaki kılavuzlarda yayınlanacak olan duyurular bölümünde yayınlanır genelde. Kriterler sizler için çok önemli. Tavsiye ediyorum, lütfen sık sık girin. Bir şeyler kaçırmanızı istemem çünkü. Bu videoda ezgi tekrarı video serisinin 3. videosu olacak ve zor seviye olacak. Eğer ilk defa bu videoya denk geldiysen lütfen birinci ve ikinci, yani kolay ve orta seviye videoları şuraya bırakıyorum. Lütfen onları tekrar et, onları bir yapmaya çalış. Sonra bu videoya geri dön. Çünkü bu videodaki egzersizler, ezgi tekrarları çok pardon, biraz zor olabilir. İlk defa yapacaksan eğer hevesinin kırılmasını, moralin bozulmasını istemiyorum. İlk iki videoyu şuraya bırakıyorum. Bence onlara bir yap. Daha sonra bu videoya tekrar geri dön. Bildiğiniz üzere bu videolarda ilk önce melodiyi çalıyorum. Melodiyi çaldıktan sonra melodinin solfejini yapıyorum ve daha sonra sınavda sizlerin yapacağı gibi na hecesiyle tekrar ediyorum. Yani kendinize iki kere kontrol etme şansınız olacak. Bilginiz olsun. Melodi 1. Mi, do, sol, fa, mi, re, mi, do, fa, mi, re, do, re. Re, mi, fa, la, si, do. Na, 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 na. Na, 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 na. Melodi 2. Sol, mi, do, sol, fa, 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 re. Re, mi, fa, si, la, sol, fa, mi, mi, re, do.
Si, do, re, do, re, mi, do. Na, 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 na. Melodi 3. La, do, si, la, sol, la, la, es, sol, si, la, sol, fa, sol, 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 fa, mi, sol, re, sol, do. Na, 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 na. Melodi 4. Sol, do, re, mi, fa, re, sus. La, sol, si, do, do, sus. Fa, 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 la, si, do. Na, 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 na. Na, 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 na. Melodi 5. Do, re, mi, si, do, re, la, si, do, sol, La, si, fa, sol, la, mi, fa, sol, re, mi, fa, do. Na, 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 na. Evet arkadaşlar, zor seviye ezgi tekrarının sonuna geldik. Umarım hepsini hatasız bir şekilde yapmışsınızdır. Bu videolar sizler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bir kez değil birkaç kez videoyu dinlerseniz hem melodi hafızanız daha çok kuvvetlenir ve rahatlıkla bu videoları da zaten yapabilir hale gelirsiniz. Ve farklı duyacağınız melodilere de en azından kulağınız artık aşina olmuş olur. Şimdiden başarılar diliyorum sınavda. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Sınavda algınız açık olsun. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hala abone olmadıysan seni de aramıza bekleniyoruz ve videoyu da beğenmeni umuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.